165 milyon yıl süren bir saltanat. Yeryüzünün en büyük, en korkutucu ve en başarılı canlıları onlardı. T-Rex'ten uçan Quetzalcoatlus'a kadar gezegen onlara aitti. Gezegenin son efendileri dinozorlar. Fakat tüm ihtişamlarına rağmen tek bir anlık felaketle yeryüzünden silindiler. 66 milyon yıl önce yaşanan bu kitlesel yok oluşun arkasındaki bilimsel gerçeği sarsıcı detaylarla inceleyeceğiz. Göktaşı, dünya tarihinin en büyük felaketini nasıl tetikledi? Asteroid kuşağı. Dinozorları yok edecek göktaşı neden rotasından saptı? Bu göktaşının hikayesi çok daha önce Mars ve Jüpiter arasındaki asteroid kuşağında başladı. Çarpışmadan milyonlarca yıl önce bir başka çarpışma bu asteroidi ana kuşağından ayırarak ölümcül bir rotaya soktu. Dinozorlar son günlerinde neler gördü? Çarpışmadan saniyeler önce atmosfere giren göktaşı güneşten daha parlak dev bir alev topu olarak göründü. Dinozorlar büyük ihtimalle son gördükleri şeyin gökyüzünü yutan yepyeni, korkunç bir güneş olduğunu bilemediler. Büyük çarpışma nasıl yaşandı? Çarpışma, Meksika'daki Yucatan Yarımadası'nın sığ sularında gerçekleşti. Çarpmadan saniyenin binde biri kadar kısa bir süre sonra devasa bir patlama ve buharlaşma gerçekleşti. Dinozorları yok eden asteroid ne kadar büyüktü? Yaklaşık 10 ila 15 kilometre çapındaydı. Bunu somutlaştıralım. Bu, Everest Dağı'ndan daha büyüktü. Ve eğer New York'a düşseydi tüm şehri anında yok ederdi. Asteroid dünyaya ne hızla çarptı? Saatte yaklaşık 72 bin kilometre, yani saniyede 20 kilometre hızla çarptı. Bu sesten 20 kat daha hızlıdır. Ve çarpışma enerjisi modern nükleer cephaneliklerin toplamından milyarlarca kat fazlaydı. Dinozorları yok edenin bir göktaşı olduğunu nereden biliyoruz? Cevap, iridyum elementinde gizli. 66 milyon yıl önceki jeolojik katmanda tüm dünyada anormal derecede yüksek bir iridyum seviyesi bulundu. Bu element yeryüzünde nadir, asteroidlerde ise yaygındır. Dünya ve Ay'daki kraterler neden kusursuz çember şeklinde? Göktaşı yere ne açıyla çarparsa çarpsın, çarpma noktasında o kadar büyük bir şok dalgası yaratır ki sonuç hep kusursuz bir çember şeklindeki krater olur. Chicxulub da bu yüzden yuvarlaktır. Çarpışma anında neler yaşandı? Çarpma noktasındaki kayaçlar anında eriyip buharlaştı.
Bu buharlaşma inanılmaz bir hızla atmosfere fırladı ve tüm gezegenin gökyüzünü karartacak olan küresel toz bulutunun tohumlarını attı. Depremler. Göktaşının sebep olduğu depremler. Ne büyüklükteydi? Çarpma, yeryüzünde ondan büyük, tarihin en şiddetli depremlerini yarattı. Bu depremlerin etkisi gezegenin dört bir yanına ulaştı, volkanları tetikledi ve karalarda devasa çatlaklar oluşturdu. Tsunamiler. Bir göktaşı 1 kilometrelik dalga yaratabilir mi? Evet. Çarpma, yüzlerce metre derinliğinde ve yüzlerce kilometre çapında bir çukur açtı. Bu devasa su yer değiştirmesi, çarpma noktasından binlerce kilometre öteye ulaşan 1 kilometreden yüksek tsunamiler yarattı. Göktaşı yağmuru. Milyonlarca meteor atmosferi yakabilir mi? Çarpışmadan fırlayan devasa kaya parçaları atmosfere geri döndü ve sürtünme sonucu küresel boyutta bir göktaşı yağmuru ve alev fırtınası başlattı. Bu, büyük yangınlara ve yüzey sıcaklığının anlık olarak yükselmesine neden oldu. Fotosentez ve ekosistem, gökyüzünü kaplayan is ve duman bitkileri nasıl yok etti? En ölümcül etki, toz bulutu güneş ışığını kesti. Fotosentez durdu. Bitki yaşamının %90'ı yok oldu. Bu, besin zincirinin en alt katmanının tamamen çökmesi demekti. İklim ve hava durumu değişimi. Küresel kış ve asit yağmurları. Çarpışma sonrası dünya 10 yıllar süren küresel kışa girdi. Sıcaklıklar hızla düştü. Ayrıca atmosfere fırlayan kükürt dioksit ve sülfürik asit şiddetli ve yıkıcı asit yağmurlarına neden oldu. Kıyametin sonu. Dinozorların yok oluşu sonrasında canlılık nasıl toparlanabildi? Bu kargaşadan sadece küçük, her şeyi yiyebilen, sığınak bulabilen ve yavaş metabolizmaya sahip canlılar hayatta kaldı. Dinozorların yok oluşu sadece 66 milyon yıl önce gerçekleşen bir felaket değil, aynı zamanda hayatın esneklik sınavıydı. Memelilerin yükselişi. Dünya artık eskisi gibi olmayacak. Dinozorların yokluğu memelilerin evrimsel alanda patlama yapmasına neden oldu. Boş kalan ekolojik nişleri hızla doldurdular ve 66 milyon yıl sonra bizler, yani insanlık ortaya çıktı. Dinozorlar bize yer açmak zorunda kaldılar. 5 büyük yok oluşun en ufağı. Şaşırtıcı ama gerçek. K-Pg kitlesel yok oluşu, dünya tarihindeki en büyük 5 yok oluş olayının en küçüğü olarak kabul edilir.
Bu durum gezegenimizin yaşamı ne kadar ciddiye aldığını ve ne kadar yıkıcı olaylara dayanabildiğini gösterir. Dinozorların felaketi, memelilerin ve 66 milyon yıl sonra bizlerin, yani insanlığın yükselişine olanak tanıdı. Dinozorlar istemeden de olsa bizlere yer açmak zorunda kaldılar. Peki, bu yer açıldıktan sonra ne oldu? Gezegen bu büyük boşluğu nasıl doldurdu? Yıkımdan sonraki sessizlik, Paleojen'in başlangıcı. Çarpışmanın ardından gelen ilk 1000 yıl, dünya için soğuk ve karanlık bir bekleyiş dönemiydi. Hayatta kalmanın en büyük sırrı küçük olmak, omnivor, hepçil olmak ve hızlı üreyebilmekti. Dinozorların o devasa bedenleri artık bir lanetti. Küçük memeliler bu dönemde toprağın altında veya oyuklarda yaşayarak felaketten korundu. Vücut sıcaklıklarını koruyabilme yetenekleri onları küresel kışın ölümcül soğuğundan kurtardı. Bitki yaşamının yok olduğu bu ortamda tohumları, böcekleri veya dinozor leşlerini yiyerek hayatta kaldılar. Ekolojik nişlerin patlaması, büyük dinozorlar sahneden çekilince geride devasa bir ekolojik boşluk kaldı. Daha önce dinozorların rekabeti ve avcılığı altında kalan memeliler bu boşluktan yararlandı. Bu patlama öylesine hızlıydı ki bilim insanları bu döneme memelilerin şafağı adını verir. Memeliler bir anda devleşmeye başladı. Dinozorların yok oluşundan sadece 10 milyon yıl sonra Baluchitherium gibi filleri gölgede bırakan otçular ve Andrewsarchus gibi dev yırtıcılar ortaya çıktı. Hayatın yeni yüzü, kuşlar ve çiçekler. Yok oluştan sonra miras kalan sadece memeliler değildi. Dinozorların tek yaşayan torunları olan kuşlar, felaketten uçarak ve hızlı üreyerek kurtuldu. Artık gökyüzü koca koca pterozorlara değil, günümüzün modern kuş atalarına aitti. Karada ise çiçekli bitkiler, angiospermler hızla yayıldı. Çiçekler, kısa üreme döngüleri ve rüzgar yerine böceklerle polenleşme yetenekleri sayesinde kül olmuş topraklara hızla geri dönebildi. Dinozorların sona ermesi, çiçekli bitkilerin, kuşların ve memelilerin modern dünyasının başlangıcı oldu. İdiyo. Ya ufak bir ara verelim. Arkadaşlar, henüz yeni bir kanal olduğumuz için sizin desteğiniz çok önemli. Like atıp ve abone olup emeğimin karşılığını verebilirsin. Şimdiden çok teşekkür ederim. Yorumlarda başka hangi olayı incelememi istiyorsanız lütfen belirtin. Gördüğünüz gibi dinozorların yok oluşu tek bir anlık olay değildi.
O zincirleme bir reaksiyondu. Öncelikle zaten volkanik faaliyetlerle zayıflamış ve stres altında olan gezegene devasa bir göktaşı çarptı. Bu çarpma yeryüzünde küresel kışa ve asit yağmurlarına yol açtı. Ardından gelen ekolojik çöküş, büyük bedenleri ve yüksek besin ihtiyacı olan tüm türleri yuttu. Hayatta kalanlar ise küçük, esnek ve hızlı üreyebilen memeliler ile kuşlardı. Dinozorlar 165 milyon yıl hüküm sürdüler. Ancak onların trajik sonu memelilerin şafağı oldu. Onların felaketi olmasaydı biz insanlar bu karmaşık medeniyeti kuramayacaktık. Şaşırtıcı ama gerçek. K-Pg yok oluşu, dünya tarihindeki en büyük 5 yok oluşun en küçüğü olarak kabul edilir. Bu, gezegenimizin kendini toparlama gücünün ne kadar büyük olduğunu gösteriyor. Bir sonraki macerada görüşmek üzere. Hoşça kalın.